Selamun aleyküm arkadaşlar, kolay gelsin. Bu video araçların motorları yıkanmaz, yıkanırsa bozulur diyenlere gelsin he.
Olabilir. Bozulabilir abi, şans bu. Beyaz eşya gibi.
Amarok bozuldu mu Ersoy yıkadı?
Yok, Allah'a şükür bir sıkıntı yok.
Bir sıkıntı yok. Arkadaşım biri yorumlarda demiş ki ben yıkadım 2 hafta sonra bozuldu demiş.
Şansı yokmuş abi bunun.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Kumar oynamam.
Nasıl yıkıyorsun Ramazan? Ya çamurlu bari yıkamasaydın.
Vay doktor usta.
Abi yağlama buraları.
İyi yıkama yapıyoruz.
Oraya ne olmuş? Yağ mı olmuş?
Yağ oldu abi.
Çalışma esnasında yağlanan yerleri yıkıyor.
Arabayı da yıkadınız yanındaki.
Mercedes Sprinter. Fırçayla. Dur bakayım nerelere yıkıyorsun? Göster bakayım Ramazan, nereye yıkıyorsun fırçayla?
Her yer ustam bak.
Az bir dur, kamerayı ıslatacağım.
Buralar yağlı bölgeler. Yağlı bölgeler. Bak ustam buralar, radyatörün üst tarafları, alt üst tarafları.
Bak orada kalıyor. Şuraya.
Buralara girelim ustam.
Siz motor yaptığınız bütün arabaları böyle temizliyorsunuz mu?
Tabii muhakkak.
Evet. Bir yağ bakımı yaptınız, motor yaptığınız arabalara.
Yani büyük iş yaptığımız arabaları bu şekilde temizliyoruz. Temiz olsun diye de.
Ramazan şunları.
Nereye?
Şasen üstünü, şasen üstünü.
Gerek yok.
Evet.
O bir fazlalık.
Reklamımızı da yapalım değil mi? Fark Otomotiv. Olay burada. Fark Otomotiv farkıyla. Bu dükkandan pis iş çıkmaz arkadaşlar kolay kolay.
Özlem çatı ben geç. Şey değişmiyor abi.
Sen geç ustam, çık bırak.
Bu dükkandan iş çıkıyorsa tertemiz pırıl pırıl olarak çıkar Allah'ın izniyle.
Ya ellerini bir tazikten bir çıkarsan abicim.
Hayır.
Ha bir de şu keçeye tutmayacakmışım bak öyle diyorlar çünkü sarkma yapıyormuş.
Zaten sarkacak kadar sarkmış zaten abi.
Tuttun mu sen keçeye? Keçeye tutmuyoruz arkadaşlar. Şuraları dahi yıkadık ama keçe hala kupkuru. Keçe zaten sarkacağı kadar dediği gibi sarkmış. Silecek altındaki keçeler sarkıyormuş, bozuluyormuş. O zaman onlar sarkıyor diye ömür boyu yıkamayalım. Leş gibi olsun kalsın motor. Keçelerimiz sarkıyor ya hani o yüzden.
Ver ver, daha tutmadın sen ver.
O da mantıksız. Keçe sarkıyor diye yıkamamazlık olmaz.
Daha
Keçe sarkıyor da sarsın. Ama motor temiz olsun. Kirli olan motor daha çabuk bozulur. Ne alaka diyenler için söyleyeyim. Motorun içindeki malzemelere, maddelere baktığımız zaman çoğunlukla silikon, hortum, lastik, yani kimyadan oluşan şeyler arkadaşlar. Plastik, kauçuk, hep kimya, petrolden oluşan maddeler bunlar. Motor içinde de sonuçta yağ kaçağı, yakıt kaçağı, Olduğu zaman bunlar da petrol ve petrol petrolü haliyle yiyor, harcıyor, bitiriyor. Kabloların, fişlerin arasına tozlar, pislikler girdiği zaman daha çabuk oksitlenme, kararma oluşuyor. Onun için temiz olması daha iyidir. Motor yıkanır, motor yıkanmaz diye bir dünya yok. Yetkili servislerde bile arkadaşlar gittiğiniz zaman donanımı olan servisler size motoru yıkamayı tavsiye ediyorlar. Donanımları yoksa motor yıkanmaz diyorlar. Bunu da biliyorum. Motor yıkanır, motorları yıkayalım, motorlarımız tertemiz olsun. Ve bu video için motoru yıkadığımızı zannetmeyin. Temiz olsun diye yıkıyoruz yaptığımız iş. Bu arabaya motor yaptık değil mi?
Evet abi.
Bu arabaya biz motor yaptık. Ramazan Usta motorunu topladı, taktı yerine, pırıl pırıl olsun diye tekrardan her tarafını yıkıyor. Hani her yiğidin yoğurt yiyişi var ya, biz de Volkswagen'ciler olarak sökükken yıkıyoruz. Arkadaş taktıktan sonra yıkıyor. Genel bir temizlik olsun diye. Yani durum bundan ibaret. Kendinize iyi davranın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Sağ olun abi. Yıkamacılar gibi. <laughs>
Sağ olun abi.